Merhaba herkese. Bugün K-pop dünyasını sarsan en büyük hukuki süreçlerden biri olan NewJeans ve MinHeejin'in HYBE'a karşı açtığı davalar hakkında konuşacağız. Aylarca süren tartışmalar, mahkeme süreçleri ve spekülasyonların ardından beş dava kapandı. Peki NewJeans gerçekten haklı mıydı? Yoksa davalar haksız mı çıktı? Mahkemelerin verdiği karar ne oldu? HYBE mi kazandı? MinHeejin mi? Ve bu olaylar NewJeans'in geleceğini nasıl etkileyecek? Bu videoda tüm bu soruların cevaplarını sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız hemen başlayalım. Her şey MinHeejin'in HYBE ile yaşadığı anlaşmazlıklarla başladı. MinHeejin, HYBE'ın NewJeans'in yaratıcı sürecine çok fazla müdahale ettiğini ve sanatçılarının özgürlüklerini kısıtladığını iddia etti. Ayrıca HYBE'ın NewJeans'e yeterince destek vermediğini ve grubun haklarını ihlal ettiğini savundu. Bu iddialar sonucunda MinHeejin ve NewJeans HYBE'a karşı beş farklı dava açtı. Ancak mahkeme süreçleri ilerledikçe işin rengi değişmeye başladı. Mahkemeler yapılan incelemelerin ardından NewJeans ve MinHeejin'in iddialarının yeterli kanıt içermediğine karar verdi. Sonuç olarak açılan beş dava haksız bulundu ve reddedildi. Bu gelişme hem HYBE destekçileri hem de NewJeans hayranları arasında büyük bir tartışmaya neden oldu. Peki bu NewJeans için ne anlama geliyor? HYBE ile yolları ayıracaklar mı? Yoksa yola devam mı edecekler? Dava sonuçlarının açıklanmasının ardından MinHeejin bir açıklama yaptı ve hayal kırıklığını dile getirdi. Kendisinin ve NewJeans'in her zaman sanatı ve sanatçıyı koruma amacı güttüğünü, ancak bu sürecin beklediği gibi sonuçlanmadığını söyledi. MinHeejin'in bu açıklaması, fanlar arasında farklı tepkilere neden oldu. Kimileri onun haklı olduğunu ve mücadelesine devam etmesi gerektiğini düşünürken, kimileri de HYBE'ın kararının doğru olduğunu savundu. Sosyal medyada bu olay büyük yankı uyandırdı. Bir kısım hayran: "NewJeans'in hakları ihlal edildi. Bu haksız bir karar." Diğer bir kısım: "HYBE haklıydı. MinHeejin'in iddiaları yetersizdi." Bu tartışmalar bir süre daha devam edecek gibi görünüyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Sizce NewJeans ve MinHeejin haklı mıydı? Yoksa HYBE mi doğru olanı yaptı? Dava sonuçları hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlara yazın. Hep birlikte tartışalım. Ve tabii ki daha fazla içerik için abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Abone ol, bildirimleri aç. Yeni videolarımızı kaçırmamak için kanala abone ol ve bildirimleri açarak ilk sen izle.